Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Klonatik bakacağız. Bir arkadaşlar kutu almış. Sushi yiyecek galiba, saat çıktı. Şimdi ne yiyecek bilmiyoruz galiba, saat çıktı ya. Sushi mi yiyecek? Evet, talikon. Sushi yiyecek. Ne lan? Oo, çikolatlı sushi arkadaşlar. Dikkat bakın. Bu çikolata arkadaşlar. Yüzünü göstermiyor bu abimiz, Amerikalı. Bu yemeği de arkadaşlar görseniz arkadaşlar delirirsiniz yani. Ne yazılmış? 666 dolar almış ya. Yemeği adam 66 dolar verer mi ya? Ben deseydim vermezdim arkadaşlar. Yani hiç beğenmezdim. Nasıl vermiş bu kafayla? Kafası yok da küçük beyni var. Nasıl iyisin? Ben beğenmedim. Yiyor şimdi. Sakın arkadaşlar bunu evde yemeyin. Yoksa geberersiniz. Parmağınızı yemeyin. Şimdi ne yapıyor? Şimdi açtı. Aa, bu ne lan? Jolie'ye benziyor biraz. Ben Jolie'yi benzettim biraz. Parmak yiyor. Aa, sushi'ni batırıyor. Ketçaba. Güzel güzel yiyor. İyi iyi. Ya adamların ağzını sulandırıyor ya.
Yesek de geberir. Oo, sümük. Adamın sümüğünü yedi. Artık ne çıktı yemiyor. Aldıkları şeyi yiyor. Yani o bölümlerde biliyorsunuz. Dur bakmışsınızdır Klonatika. Bu ne ya? 666 dolar vermiş hem de buna. Adamın 666 kutu veriyor ve kutunun içinde böyle bir şey kazıklanmış bu. Kazıklandığı için, çok acıdığı için galiba bunu yemiş. Olabilir. Şu insan nasıl yesin? O canavar ya. Kendi parmağını yiyecek az kala. Parmağını ye, parmağını. Oo, ketçabı içti ya. Ketçabı içen adam mı olur? Evet. Diyor gebersiniz bu videoya bakarken gibi böyle yemekler yemeyin. Ne? Kanlı su mu? Kanlı su mu? Burada hiçbir şey yok, normal. Burger. Burgerin içinde ne çıkacak bilmiyorum. Yok. Bir şey. İçinden sümük çıktı lan. Bak o sümüğü yeme. Sümüğü yesen. Sümüğü yedi. Kanlımış lan. Ben de dedim normal olur. Neyse galiba her şey kanlı olacak. Bu bölümde. Arkadaşlar dediğim gibi de oh. Bu ne ketçap yapıyor kanla. Bu video bayağı kanlı olacak. Galiba. Oha. Sümük nasıl çıkıyor? Sümüğün çıkılmasına hiçbir şey demiyorum da ben. Kana diyorum. Her yemekten sümük çıkabilir yani. Bak onu çok merak ediyorum. Burgerin içinden çıkıyor. Ne dişler mi? Ya bu akıllanmamış. Villa akıllanmamış. Oğlum adam diş mi yer? Burger bir şey demem de. Ben de yerim yani. Ben burger yerim. Ama dişli burger ne? Çok iğrenç ya. Vampir misin kan içiyorsun? Bu vampir kan, vampir ya. Vampir karışımı bir şey. Vampir adam ama adamı benziyor.
Arkadaşlar, siz ne diyorsunuz? Bu adam vampir mi yoksa normal adam mı? Normal adam olsa kan yemez ya. Normal adam kan mı yer? Ya kutum yedi lan. Akıl olmamış, o bir bölümlerde de kutu yerdi bilirsiniz. O bölümlerden. Ya ne yapıyorum ya? Ne yapıyorsun kardeş? Kanlı kanlı yeme ya. Bu şunu çok sinir bozucu video oldu. 666 doları bunlar mı değil? Şimdi onun hiç oh, burgeri kaldı. Bak bu bölümü sevmem ya. Yemesen onu ye, hem de bunu da iç. Her bölümde içiyordun yani. Bir adamlara diyordun ki bu nasıl? Bakanlar bilir arkadaşlar. Dişi söküldü. Hem dişi sökülmedi galiba. Evet. Kanlı oğlum o yeme. Yesin. Aklına bak. Kan içiyor. Aa, kan içiyor. Şu an kan içen ilk adam sensin kardeşim. Yo yemeyin biliyoruz arkadaş deme ya. Biliyoruz yememeyi. Ne? Parmağı kesilmiş lan birinin. Oğlum bu ne? Parmağı acı. Parmaklarına yiyor. Aa, ne? Parmak yok. Parmak yok. Parmakla mı? Parmak verdi ona. Arkadaşlar bu çok garip bir video oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam parmak yedi. Like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz Klonatik devamını like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.